Dünya, var olduğuna inanamayacağınız tuhaf yasalarla dolu. İşte 10 tanesi. Fransa'da, Kral II. Henry bazı şarap türlerini yasakladı, halk arasındaki ahlaki çöküntüyü önlemek için. Singapur'da, sakız çiğnemek 1992'den beri yasak. Şehri temiz tutmak için, yasağı çiğneyenlere ağır cezalar veriliyor. Tayland'da, mor renk sadece kraliyet ailesine ayrılmıştı, kraliçenin yasını onurlandırmak için. İsviçre'de, bazı kasabalarda halka açık yerlerde pijama giymek hala yasak, insanların halka açık yerlerde ciddi görünmesini sağlamak için. Almanya'da, Cadılar Bayramı sırasında, Orta Çağ'da bazı cadı kostümleri yasaklandı, halkı korkutmayı önlemek için. Norveç'te, halka açık yerlerde pijama giymek, eski bir yasayla yasaklandı, disiplini ve düzeni korumak amacıyla. Kuzey Kore'de, Batı müziği ve saç modelleri yasak, Batı kültürünün etkisini sınırlamak için. Çin'de, tek çocuklu aileler için belirli oyuncaklar ve kıyafetler yasaklandı, nüfusu kontrol etmek ve geleneksel değerleri korumak için. Amerika Birleşik Devletleri'nde, bazı eyaletlerde sarı araba satışları yasaklandı, taksiler ve polis arabalarıyla karışıklığı önlemek için. İsviçre'de, pazar günleri çim biçmek ve çamaşır asmak yasaklayan yasalar var, huzuru ve sessizliği korumak için. Sizce bu yasalardan hangisi en tuhafı?